Şimdi Sayın Başkan, belediye başkanımdan, ilçe başkanlarından, siyasetçilerden, milletvekillerinden beklentin nedir?
Evet. Burada 28 gündür bir haklı mücadele veriyoruz. Tabii bu mücadelede siyasi parti temsilcileri, sivil toplum kuruluşları, sendika başkanları, temsilcileri yanımızda oldular. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Değişik illerde gelip sınıf dayanışması gösteren bütün sınıf dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Beklentimiz şu, burada 28 gündür kadın arkadaşlarımız çocuklarıyla beraber soğuk havaya rağmen, yağmura rağmen bir mücadele veriyorlar. Herkesin elini vicdanına koyup buradaki haksızlığa bir an önce son bulması için katkı sunmaları. Tabii bunu başta Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi ve yöneticilerine söylüyorum. Biz kendimize düşen 290 tane arkadaşımız grevde. Bu sözleşme bittiğinde biz de kendi eksik kalan yerde işçilerimizle ilgili eksiksiz bir şekilde buranın kaldırımını yapmak, sokaklarını temizlemek, ana sınıfı öğretmenleri var, öğrencilerimize daha iyi hizmet etmek için görevlerimizi yapmaya biz de çalışan emekçiler olarak hazırız.